Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere yumuşacık mayasız poğaça tarifim var. Bunun için öncelikle yarım su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı da süt ekliyorum. Mayasız olduğuna inanamayacaklar bu poğaçayı tadanlar. Yumuşacık, çok güzel oluyor. Bir adet yumurtanın beyazını içine, sarısını da dışı için ayırıyoruz. iki tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk pakette kabartma tozu ekleyeceğim. Malzeme listesini infobox kısmına kısa bir aradan sonra hemen ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Zaten çok az malzemeli bir tarif. Gerçekten kurtarıcı, herkesin tarif defteri içerisinde bulunması gereken bir tarif olduğunu düşünüyorum. Mutlaka deneyin. bir buçuk paket kabartma tozunu da ekledikten sonra yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuracağım. İlk etapta tahta kaşık ile karıştırarak şöyle bir, evet, yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana kadar un eklemeye devam edeceğim. Unun miktarı un kalitesine göre değişebilir. Yani toplamda üç dört su bardağı kadar bir un gider arkadaşlar. Tahta kaşık ile karıştırabileceğim kadar karıştırdım. Artık ellerimi sokup güzelce yoğuracağım. Kontrollü bir şekilde un ekleyin. Evet, toparlanmış olan hamurumu tezgaha alıp bir dakika kadar daha yoğuracağım ve hamurum artık hazır. E, mayasız olduğu için ekstradan herhangi bir dinlendirmeye vesaire gerek yok.
Onun için vuruldu.
Ardından içi için yüz gram kadar peynir kullanacağım. Biraz kaşar peynir, biraz da beyaz peynir, karışık peynir kullanacağım. Dilediğiniz peynir iç harcını kullanabilirsiniz. Lor peynir de kullanabilirsiniz. Ben maydanoz kıymadım içerisine ama dilerseniz içerisine biraz maydanoz da kıyabilirsiniz. Hazırlamış olduğum hamurumu önce dörde böldüm. Ardından da her bir bölmüş olduğum bezeyi dörde tekrardan böldüm ve toplamda on altı adet beze elde ettim. Ve elimle şu şekilde güzelce bezeler elde ediyorum.
Uç kısımlarını alt kısımda birleştirerek elimde, elim avucumun içerisinde döndürerek güzel özenli bezeler yapıyorum. Toplamda on altı adet poğaçamız olacak. Elimle şu şekilde açıyorum. Peynirli iç harçtan koyuyorum ve yassı bir şekilde birleştiriyorum. Birleştirmiş olduğum kısımlar alt kısma gelecek şekilde poğaçalarımı hazırlıyorum. Bütün poğaçalarımı bu şekilde yapacağım. Yağlı kağıt serili fırın tepsime yerleştireceğim ve üzerlerine yumurta sarısı süreceğim. Yumurta sarınızın içerisine bir iki çay kaşığı kadar pekmez eklemenizi tavsiye ederim. Ben ilk başta unutmuştum. Daha sonra yumurta sarımın yetmeyeceğini görünce bazılarına yumurta sarısı yetmemişti. Üzerlerinden az sürmüş olduğum poğaçaların üzerlerinden pekmez gezdirdim fırça yardımı ile. Onlar çok güzel bir şekilde kızarmıştı. Fırından çıktıktan sonraki halini görünce siz de farkı göreceksiniz. Pekmezli olan poğaçalar çok güzel kızarmıştı. Pekmez sürmemiş olduğum poğaçalar da daha hafif kızarmıştı. E, pekmezli poğaçalar daha iştah açıcı görünüyordu. Sizlere tavsiyem yumurta sarısını sürmeden önce yumurta sarılarının içerisine bir iki çay kaşığı kadar pekmez ilave etmeniz. Çok daha güzel bir görünüm elde eder o yüzden. Ee, öyle yaparsanız. Evet, bütün poğaçalarımın üzerine yumurta sarılarını sürdüm. Ardından bıçak yardımıyla bazı poğaçaların üzerine çizikler attım. Bazılarına da atmadım. Hangisi hoşunuza giderse o şekilde sizler de yaparsınız. yüz seksen derecede ısınmış fırınıma süreceğim ve altı üstü güzelce kızarana kadar pişireceğim. Yaklaşık bir otuz dakikada pişeceklerdir. Fırından fırına pişme süresi değişir. Bakın çok güzel poğaçalarım hazır. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi yumuşacık, e, mayalı gibi bir poğaça olmuş. Çok kısa sürede yapıldı. Hazırlaması, pişmesi maksimum, e, otuz kırk dakikanızı alacak. Şimdiden yapıp yiyecek olanlara afiyet, şifa olsun. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.